Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Leuke MLBB kanalına hoş geldiniz. Bugün Orman Saber'la karşınızdayız.
Go ahead, be gone with it. Go ahead, be gone with it.
Şimdi birçoğunuzun bildiği üzere Saber ormanda tek atma ve skill kombosunu çok fazla uğraşmanıza bile gerek kalmayan en basit karakterlerden bir tanesi. Fakat bu maça geçmeden önce sizlere ufak bir bilgilendirici bilgi vermek istiyorum. Yaklaşık bir maç öncesinden takımıma bir kadın oyuncu daha düştü. Yani bu profili paylaşmak bile istemiyorum gerçi. Arkadaş yaş 45, amcık olmuş hurma ama yine de amcık diye hayatını devam ettirmeye çalışan bir kadın gördük ya. Ben böyle saçma bir şey görmedim. Yani insan tamam kadınsın anladık. Tamam değerlisin anladık. Her şeyini verebilecek olan erkek de var anladık da oyunda ne işin var teyzecim senin ya. Ya ben anlatamıyorum ya da kadınlar inatla ben yapacağım diye kafasında koymuş kafasına. Bak kardeşim ben 30 yaşında bir insanım. Şu hayatım boyunca görmediğim salaklıkların hepsini Türkiye'de bir günde değil 7 senedir görüyorum bak, 7 senedir. Ya arkadaş şunu anlayamamışlar kimse. 7 seneden beri insan der ki tamam ben yaşlandım artık. Benim yapacağım şeyler basit.
Her şeyi yakacağım.
Hala bak bak. Gelip çalacak şimdi, döveceğim bu çocuğu da şimdi. Yaş olmuş 45, illa diyor ki beni bir sikecek delikanlı çıkar karşıma ya.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
O fiske atıp çıkar. Ona yapacağım bir şey yok. Şimdi ben hemen bir 7 denizin kılıcını çıkayım diyeceğim de.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Hocam ona giriyorsun da. Oo, solo bile geldi buraya.
Düşmanlaşamayacağım bir kılıç savaşı yok.
Support mu lan o? Ne oluyor arkadaş? Julian nereye? Mid mi oynuyor Julian? Sakatlar herhalde. Julian mid. League of Legends'taki Lux'ın mid gibi olması gibi. Ve saniyesinde adam yok oldu arkadaş.
Kılıcı tam da bu an için dizmiştim.
Hemen şu kırmızıyı bir alalım arkadaş. İkili kim almış burada? Leslie almış. İyi.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Almasında yine sıkıntım yok ya. Oynasınlar, başka bir şey istemiyorum şu anlık. Vallahi skor umurumda değil bu saatten sonra. Çünkü bak. Baksana. <laughs> Baksana. Ya Gatot Kaçka senin şurada ne işin var ne? Ne işin var orada? Ananın amı mı var orada, oraya gidiyorsun ya? Ya birazdan diyecekler kaplumbağa.
Tapınaklara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Ben de diyeceğim ki ah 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 ah. Görüyor musun bak ah.
Bakayım gittiler büyük ihtimal. Bitmişti. Ya şu rakibin benim üzerime oynaması kadar güzel bir şey yok. Oynuyorlar da benim takımım hiçbir şey yapamıyor. Ona üzülüyorum ben, biliyorsunuz mu ya? Hiçbir şey yapamıyor çocuk. Hiçbir şey ya.
10 yıldır
Niye ormana geçtiğimde dolaşımcım sürekli yarak kürek yerlere gidiyor? Ben onu çözemiyorum. Ya gerçekten kendisinin aptal olduğunu ispatlamaya çalışıyor ya da hakikaten millet salak. Ve ölecek ona rağmen şurada. Onun yapısı ne kadar büyük olursa ona vurma ihtimalim de o kadar düşük.
Biri daha öldü.
O yüzden Ruby'ye vurmak daha mantıklı geldi bana. Al işte. Kendi kendini siktirmeye meyilli çocuk. Mecbur döneceğiz.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Hiçbir şeyim yok. Oraya gelip bir şey yapamam hiç.
Kendini kolla.
Ve seni ne yapacağın belli değil. Aşko ananın amın. Valla zihniyetinize sokayım diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum size. Zihniyetinize sokayım, Türk milletindeki insanlara söylüyorum bunu da tabii ki de.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Her yere böyle gireceğim girmesine de saçma olacak. Beceri birim de boşa gitmiş oluyor arkadaş.
Laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Kaplumbağa çıkacak, gene fight'ta tek başıma kalacağım büyük ihtimal. ADC'ye de gank atamıyorum. Sıkıntı konulardan bir tanesi de o. Tankım da görüş vermiyor.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Ya görüşü de ben vereceğim çünkü.
Biri daha öldü.
Ha? Saf aldı da niye hasar yemedi o çocuk?
Asla unutmaz.
Kesilmez ki o çocuk. Keri değilim, bir şey değilim. Nasıl keseyim? Of. Vallahi yazık ya. Saber'la agresif yapıyoruz, kafaya bak. Kim dedi agresif yap diye sana. Şimdi soracağım. Cevap da alamayacağım düzgünce. O yüzden sormama da gerek yok. Nasıl bir cevap alacağım az çok tahmin etmiyorum.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Direkt biliyorum çünkü. Şimdi bu kaplumbağa da gidecek. Bak git diyor şimdi. Bak gittim şu an.
Emin ol Barat varken ben kaplumbağaya girerim. Kimse yokken takımımdan. Hemen giderim. Bak gittim aldım şu an. Zihniyeti değişik, aptal insanlarla oynamak işte bu kadar. 4 orospu çocuğu bulmak işte bu kadar kolay oluyor oyun için. Baksana bir orman yaratığıma bile kaç kişi geliyor ya. Agresif yapıp ne yapacaksam ben size. Ölmüyordu, işin kötü tarafı o. Adamı saniyesinde ilah yapmışlar zaten. <laughs> Benim yapacağım bir şey yok. Ay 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 kıyamam ya, ay kıyamam ya. Vallahi ben bu salakları bir muteleyim de. Hiç konuşmak bile istemiyorum. Eski devirde kalmış bütün hareketleri şunların. Laf kalabalığına hiç gerek yok.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Hiç gerek yok. Salak insan her zaman salaktır.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi
İşte bu yüzden Mobile Legends'ın eşleştirme sistemine hayranım ya. Şu rakibin gelişine baksana. Bir bana özel spesiyel zaten hepsi.
uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Agresif yap diyen kim misal ki? Ben değilim. Hadi. Bu da buradan beni gözetliyor. Oh.
Kendini kolla.
Herhangi bir girişimde adam piresine destek atmaya gidiyor ya. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Aferin. Adamın piresine destek at, böyle beynini siktiğim. Aferin aferin.
Bir savaşçı
Biz oynadık ama tamam berbat. Tamam berbatız biz koçum biz. Evet. Aferin. Öyle 4 kişi arasına gir. Hı. Aferin. Çünkü bayağı bir beyinsizliğinizi ispatlıyorsunuz bana. Nasıl gireceğim ben oraya? Bak gitti çaldı. <sighs> Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Kafayı yiyorum ya. Böyle insanları gördükçe kafayı yiyorum. <coughs> Sizler de görün.
10 yıldır kılıcı tam da bu an.
Herkes burada bu dakikanın altına yazsın arkadaşlar. Çok yaşa diye ben hepinize yazacağım. Teşekkürler diye. Kalpli bir şekilde yazarım.
Bir savaşçı asla unutulur.
Tamam, bunu da aldık. Şimdi kırmızımızı alalım rahat rahat. Yoksa takımımızın pek bir şey yapacağını görmüyoruz arkadaşlar.
Laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Normalde ikinci baltı buna da alsam işe yarar mı diyeceğim de ama zaten tekleyip çıkıyorum herkesi. Karakterin yapısı o. Ah.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Büyük ihtimal sövüş yiyorumdur da hiç umurumda değil ama ben size söyleyeyim mi? Hiç umurumda değil. Bak.
Tamamdır, bunu da aldık. İtemimizi bitirmemize 580 istiyor. Onun için de şöyle hemen keselim şu orman yaratığımızı da. Şöyle tamam.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Şimdi biz bu arkadaşı tekleyebiliriz büyük ihtimal.
Biri daha öldü.
Şaka deme lan o. Kaçtı. Adam nasıl kaçtıysa artık. Ah, safı varmış çocuğun safı. Gatot halen Leslie'in götünden ayrılmıyor arkadaş. Halen götünden ayrılmıyor. Ya gerçekten oyuna hakim değil ya da gerçekten daşşak geçiyor çocuk.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım. Kendini kolla.
Tamam, bunu da aldık. Biraz hareket hızımız oldu en azından. Bunun mavisi yok. Atlasam keserim büyük ihtimalle.
Biri daha öldü.
Kestim en azından. Bu da bizim için iyi.
Kuleniz yıkıldı.
Evet, hiçbir şeyim yok. Gidin fight verin orada hadi.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Gereksiz bir fight verin de güleyim Allah için ya.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı
Daha 3 saniye içinde o Julian ölür.
Takım arkadaşın katledildi.
Yaklaşırsam ölür. O yüzden hemen bir gideyim. Kesmeye çalışacağım.
Uzmanlaşamayacağım bir biri daha öldü.
Tamam. Somut gibi öldü çocuk. Umutsuzluğu da çıkınca daha rahat edeceğiz. Direkt tekleriz en azından.
Kendini kolla.
Evet, Gatot Kaçkamız yok. Ultim geliyor birazdan gerçi ama olsun.
Geri dönüp her şeyi yapacağım.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Takımın lordu katletti.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Güzel. Hemen bir kırmızı şov. Ardındansa umutsuzluğumuzun diğer parçasını bitirmiş olacağız. Tak tak indireceğiz böyle. Saber'dan zevk alıyorum oynarken.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Ama tek ve lakin şöyle bir sorunu var. O da tek yiyor. <laughs> Eskiden çok iyi hatırlıyorum. Vahşi gücü zırhını çıkardık filan da. Çok zevkli olurdu, şimdi eskisi gibi değil ya.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Orada Franco teklenir de.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Nesi var bunun? Fiskesi var. Ama kaçma imkanı var mı diye düşünüyorum. Büyük ihtimal var. Bu da gelmez.
Takımın bir kule yıktı.
Biri daha öldü.
Abi adam tek yemedi. Niye?
Gücümü gösterememiştim.
Zırh botları da çıkmış.
Arkadaşın katledildi.
Ben dedim zırh şey çıktı filan. Tankın çünkü önden girip bir an hasar tanklayası yok, bari ben gireyim dedim. İşte problem o.
Takımın bir kule yıktı.
Arkadaşı için canını verir bir oyunda. Ama bilmediği bir takım arkadaşı olduğu zamansa bana ne? Ölmeseymiş. Ben mi dedim gir diye. Amcık o zaman yaz diyeceksin. O da yazacak yüreği yok tabii ki. Aferin lan bana. Bir beyinsiz sensin zannediyordum da bizde <laughs> 4 tane var zaten gerçi.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Bakayım ölüyor musun şu? Ölmedi. Kasıldıktan sonra tabii ki ölürse sikim belasını ben o çocuğun, pardon da. 9 tane Gatot sayesinde kill alıyor. Bir de öldüğünü düşünsene, bana suç atıyor. Ben derim ki siktir git lan diye.
Zaferlere geri dönüp her şeyi yakacağım.
1190. Güzel. Aldık abicim. Şimdi bunu da alacağız. En azından bir nebze rahatlarız diye düşünüyorum. Hemen bunu çıkmayacağım tabii ki de. İlk önce biraz para biriksin.
Kendini kolla.
Ondan sonra düşünürüz ne alacağımızı. Tamamdır. Barats'ı sevmiyorum ama ya.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Oraya da giremeyiz. Kule altı agresif yap diyen geri zekalı varsa bizde.
Biri daha öldü.
Oo, kule altından sonra bir tane hit de kesmek de güzel oldu. Anneni! Kaç vurdu lan bu orospu çocuğu? Kule zaten 3K vurmuş amına koyayım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi eğer benim TP oranım düşük çıkarsa bil ki arkadaşlar, eğer Leslie ile Gatot'un ki daha eşit bir şekilde çıkarsa bilin ki kimin hata yaptığı ortaya çıkar.
İkili sadece birbirine destek vermişlerim. Konuyu kapatırım ama bazı manyaklar var ki sen iyi oynayamadın diyorlar. Aynen, ben zaten hasarı tanklayan benim. Hasarı <laughs> yiyen benim. Gatot bu hasardan bir gram hasar tanklamıyor ama suçlu biz oluyoruz.
Anlaşamayacağım bir kıyım sanatı yok.
O zaman bu videoyu niye paylaştın diyeceksin. Hocam illa ki her içerik üreticisinin böyle 100 kill 200 kill videosunu paylaşacaksak işimiz gücümüz var.
Laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Onu ben 20 maçta bir yapmam lazım ki ben de öyle biri değilim. Nasıl gireceğim ben oraya?
Biri daha öldü.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kestik. Annenin amı kaç vurdu lan o?
Gücümü göstereceğim.
Oo, alacakaranlık zırhı atmış. Ben ne diyorum, niye hiç canı gitmedi o orospu çocuğunun?
2'de 2.
Abi 2-9 giden bir adam nasıl benden çok fazla damage yemiyor? Onu düşünmeye çalışıyorum 2 saattir ama. Kafama takıldı ya. 50 defa ben şu an Chloe'de alsam Saber beni bir ultiyle keser zaten kombosuyla. Bu herif nasıl beni kesemiyorum ben onu. Zaten ben oldum olası şu Chloe bir sike yaradığını görmedim hiçbir zaman oyunda.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Anca lane itmeyi biliyor sadece şu karakter. Sadece lane itiyor. Kill'i en fazla bak 7 senedir en fazla aldığı kill 5 veya 4. Bir oyunda. Çözemediğim konu o. Böyle bir bakalım. Evet, tankımızın zaten 100 kill alması gerekiyordu anasını satayım. Vasıfsız orospu çocuğunu. Evet bak. Tebrik ediyoruz yani. Dolaşım oynayan oyuncu arkadaşlarımız, size şöyle söyleyeyim. Pirenizle girdiğiniz zaman eğer pireniz bir ADC main'se onun götüne yapışın. Sakın ola ki ormancıya destekmiş, mide destekmiş, soloya destekmiş. Yok öyle bir şey. Bırakın onlar eşek gibi oynasınlar, ben piremi korurum diye kafasıyla devam edin arkadaşlar. En azından bu şekilde oyun böyle eşek gibi 16, 17, 20, 25 dakika uzasın.